Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İşaratül İcaz tefsirinden 12 ayetle insan tabakalarının en fenası olan münafıklarla alakalı ayetlerin tefsirini okuyorduk Bediüzzaman Hazretlerinden. Orada münafıkların durumunu Cenab-ı Hak iki ayrı misalle izah etmiş. Yani çölde kervanda arkadaş grubu yolda giderken güneşin şiddeti sıcağından saklanmak üzere bir mağaraya giren, mağarada yılan, çıyan, akrep gibi yabancı mahluklar zarar vermesin, onları görelim, birbirimizi görelim, eşyamızı görelim diye ateş yakan ama yaktığı ateş semavi bir afetle birden sönüp mağarada zifiri karanlığa düşen adamların misaline benzetti Cenab-ı Hak önce. Arkasından da gecenin zifiri karanlığında yolculuk yaparken birdenbire sağanak halinde boşanan bir yağmura yakalanan, şimşeklerin, gök gürültüsünün, yıldırımların bol bol olduğu bir yolculuk esnasında şimşek çaktığı zaman birkaç adım yürüyen, şimşeğin parıltısı söndüğü zaman yani ayakta heykel gibi kala kalan ve gök gürlemesinin korkusundan kulaklarına parmaklarını sokan adamları misal verdi. İki ayrı misal. İşte bu sonraki misal, önceki misalin tamamlayıcısı hükmünde olduğunu ifade ediyor Üstad. Zira o ona ikmal edici, tamamlayıcı bir tetimme ektir. Hatta çok noktalarda da ittihatları vardır demişti dün akşamki dersimizde. Sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonra bu ikinci temsilin münafıkların haline beş cihette münasebeti vardır. Hem ateş misali, hem gök gürültüsü, şimşekli, sağanak yağışlı ikinci misal münafıkların hallerine tam benziyormuş. Nasıl bakalım? Birincisi, Her iki tarafta da öyle hayrete düşmüşlerdir ki kendilerine kurtuluş yolları tamamen kapanmış, necat vesileleri yani kurtuluş vasıtaları kaybolmuştur. Münafıkların durumu o misaldeki gibi böyle münasebeti var. İkincisi, her iki taraf da korku şiddetinden bütün mevcudatın kendilerine düşman olduklarını zannederler. Bir dakika bile ölüm tehlikesinden emin olmazlar. Üçüncüsü, her iki taraf da, yani her iki taraftan kasıt da münafıkların halk tabakasıyla üst tabakası olan zenginler grubu, aristokrat grubu, her iki taraf dediği o. Korku şiddetinden bütün, yani her iki taraf da dehşetin şiddetinden akıllarını kaybetmiş deliler gibi olurlar. Hatta kılıçların parıltısını görüp gözlerini yummakla veya tüfeklerin seslerini işitip kulaklarını tıkamakla ölümden tahaffuz etmek, korunmak isteyen veya güneşin grubunu batışını istemediğinden saatinin zembereğini kısaltan ahmaklar gibi bir vaziyet gösterirler. Halbuki kulaklarını tıkamak veya gözlerini yummakla gök gürültüsünden veya şimşek çakmasından kurtulamazlar. Dördüncüsü, güneş, yağmur, su, ziya çiçeklere isabet ederse, güneş, yağmur, su ve ışık hayat verirler. Nebatatı olursa terbiye ve tenmiye ettirirler, büyütürler. Pis şeylere isabet ederlerse güneşin ışığı, kabih, pis kokuları ihdas ederler. Emvat ve ölülere bakarlarsa ufunet tevil ederler. Ölmüş insanın veya hayvanın cesedinin çok pis kokular yaymasına sebep olurlar. Kezalik bunun gibi, bu misaller gibi rahmet ve nimet dahi kendilerine layık olan mevkilere isabet etmezler de onları intizar edip bekleyip kıymetlerini bilmeyen mevkilere isabet ederlerse o nimetler zahmetlere ve nikmetlere, zıtlarına inkılap ederler, dönüşürler. Beşincisi, ikinci temsilin, yani o yağmurda, şimşekli havada yürüyenlerin misalini öyle yapmıştı ya Cenab-ı Hak.
İşte ikinci temsilin mealiyle münafıkların kıssasının meali arasında eczalarına bakılmaksızın münasebet olduğu gibi her iki tarafın eczaları arasında da münasebetler vardır. Ez cümle sayyibin, şiddetli yağmur demekmiş sayyibin, nebatata hayat verdiği gibi İslamiyet de, İslam dini de ervaha yani ruhlara hayat veriyor. Şimşek, gök gürültüsü, vaat, vaid yani hayırlı ve zararlı, Allah'ın emirlerine, zulümat da, karanlıklar da küfrün şüphelerine, inkarın şüphelerine, nifakın yani münafıklığın şeklerine, tereddütlerine işaretleri diye oradaki yağmur, şimşek bunların ne anlama geldiğini Üstad böyle ifade etti. Şimdi aynı ayetin daha detaylı izahına girişecek üstadımız. Sonra bu temsilin cümleleri arasındaki münasebetler. Kur'an-ı Kerim ev kesayyibin mine sema cümlesiyle, yani Bakara Suresinin 19. ayetindeydi bu. Münafıklar ıssız, korkunç ve şiddetli bir sahrada, çölde, karanlıklı bir gecede her bir kadresi damlası bir mermi gibi şiddetli bir yağmura tutulan yolcular gibidir dediği zaman Sami, yani bu ayetleri dinleyen kişi derhal ayıldı, suale geldi ve dedi: Yağmurlar mergup ve matlup, yani rağbet edilen, istenilen bir rahmet iken yağmur, niçin onlara korkunç bir musibete dönüşmüştür münafıklar için? Kur'an-ı Kerim bu suale karşı o yağmurun dehşetini tasvir etmekle fihi zulümatün demiştir. Yani içinde karanlıklar vardır diyor. Öyle bir yağmur ki içinde karanlıklar vardır demiştir. Ve zulümatünün cem'iyle, yani karanlıklar diye çoğul söylenmesiyle bulutların zulmetine, yani o simsiyah yağmur bulutlarının karanlığına ve yağmurun kesafetinden, yoğunluğundan hasıl olan zulmete, o da ayrı bir karanlık oluyor. Ve o zulmet ihatalı ve kesretli olduğundan, her tarafı etrafı kuşatmış olduğundan, sanki gecedeki bulut gibi bulutun yağdırdığı siyah siyah katrelerin zulmetine, karanlığına zarf olduğu bildirilmiştir.
Yani iç içe karanlıklar içerisinde yürüyen adamın misali gibi oluyor münafıkların bu dünya hayatındayken hayatlarının iç yüzleri. Sonra zulmetli, karanlıklı, yağmurlu geceler alelekser gürültülü olurlar. Öyle ya, geceliğin bol miktarda simsiyah bulutlar, aynı zamanda bol yağmurlu, aynı zamanda da gürültülü oluyor hakikaten, gök gürültüsü fazla olur. Sami, dinleyen kişi, yine suale geldi ve dedi: acaba onların da bu gecelerinde gürültü var mıdır münafıkların? Kur'an-ı Kerim buna da cevaben veradün diye, veradün gök gürültüsü demek, vaziyetin dehşet ve korkulu olduğuna işaret etmiştir. Sanki mevcudatın, varlıkların bir zahiri padişahı olan sema, gökler alemi, onları felaketlere ve helaketlere sevk etmek için zemini, yeryüzünü sarsan gürültüsüyle, her tarafı dehşetlere veren şimşeklerinin sesleriyle çağırıp bağırıyor. İşte böyle bir vaziyet karşısında, böyle dehşetli bir musibete uğrayan bir adam, kendi sükutu, yani suskunluğu içinde kainatın her tarafından zararlı hareketlerin, korkunç sayhaların, sadaların kendisine gelmekte olduğunu tahayyül eder. Mahaza bununla beraber raat sesini işittiği vakit, gök gürlemesi işittiği zaman onun sayhalarını, gümbürtülerini kendine karşı pek şiddetli naralar olduğunu zanneder. Tabi gök gürlemesi olduğu zaman malum önce şimşek çakıyor. Her tarafı şimşeğin ışığı parlıyor ve aydınlatıyor. Arkasından gümbür gümbür gök gürültüsü sesleri gelmeye başlıyor. Arkasından muayyen yerlere yıldırım düşmeleri oluyor. Mesela zaman zaman haberlerde görüyoruz ya, top sahasında top oynayan futbolcuların üzerine yıldırım düşüyor. İşlerinden bir iki tanesi ölüyor. Bazıları yaralanıyor. Allah Allah. Şimdi bu vaziyette gecenin zifiri karanlığında, o şiddetli sağanak altında, simsiyah bulutlardan yoğun şekildeki yağmur esnasında gök gürlemesi oluyor ya şimşekler çaktan sonra. Yıldırım da düşüyor. Şimdi bu manzara karşısında insanın her an bir yıldırım düşmesiyle ölme korkusu o insanı ölümden beter eder. İşte münafıkların halini buna benzetiyor Cenab-ı Hak.
Sonra Ra'at ve Berk arasında, gök gürültüsüyle şimşek arasında bir refakat-ı zikriye bulunduğundan birisinden bahsedildiği zaman ötekisi de velev tufeyli bir surette olsun, yani davetsiz olarak zihnine gelir, ondan da bahsedilir. Ya gecenin zifiri karanlığında şimşekler çakıyordu diye birisi dese, arkadan da mutlaka gök gürültüsü de geliyordu değil mi diye sorarsınız. Sormaya gerek yok ki. Şimşek çaktı mı gök gürlemesi arkadan meydana gelir. Nasıl oluyor bu iş? Bunun fiziki izahları var. Ayetül Kübra dersini yaparken ben bunu kısaca anlatmıştım. Şimdi Cenab-ı Hak sürtünme kanunu gereği, hani insan elini birbirine sürttüğü zaman eli ısınıyor ya, yağmur yüklü bulutlar rüzgarlarla bir yerden bir yere taşınırken havada sürtünme meydana geliyor. Bu sürtünmeden dolayı bulutlarda elektrik yüklenmesi oluyor. Elektrik yüklenirken bazı bulutlar pozitif, bazı bulutlar negatif elektrik yüküne yükleniyor. Böyle farklı elektrik yüküyle yüklenmiş bulutlar birbirine yaklaştığı zaman zıt kutuplar birbirini çeker prensibiyle elektrik atlaması oluyor. Kilometrelerce uzunluğunda işte o zaman şimşek çaktı diyoruz. Elektrik atlamasıdır o. Ve dar bir alanda şimşek çaktığı zaman öyle bir ısı meydana geliyor ki bulunduğu yerdeki havayı sağa sola itiyor. Müthiş bir itme hadisesi oluyor. Isınan hava genleşme yapıyor. Şimşek durduğu zaman sağa sola kaçışan hava tekrar eski yerine gelirken işte gök gürültüsü dediğimiz olay oluyor. Ama Cenab-ı Hak o gök gürlemesinin bu fiziki olayla yani izah ediyoruz ama ve yusebbihu ra'du bihamdih diyor Allahu Teala. Gök gürlemesi Allah'ı tesbih ve hamd sadasıdır diyor. Boş bir gürültü olmadığını ifade ediyor. Şimşek deyince arkadan gök gürültüsü akla gelir. Bunlar birbirinin refiki. İşte bu münasebetle Kur'an-ı Kerim Ra'dünden sonra Bergun demiştir. Gök gürültüsü Ra'd, şimşek de berk, berk oluyor. Ve tenkiriyle berkin pek garip ve acip olduğunu işaret etmiştir. Ya bergun derken orada bergun ötre değil, oradaki tenkirdir, nekre yani. Şimşeğin çok garip bir şey olduğunu anlatıyor Cenab-ı Hak Bergun. 1400 seneden beri Şimşekler çakar, gök gürlemesi de olur. Ama işte son 200 yıl içerisinde anlaşıldı ki bulutlar arasındaki elektrik atlamasından kaynaklanan bir olay olduğu, genleşmeden dolayı havanın sağa sola kaçtığını, şimşek bittiği zaman yerine gelirken gök gürlemesi olduğu sonra sonra anlaşıldı. Asırlarca insanlar için gizli kapaklı bilinmeyen bir sırdı o. Evet, Berk'in şimşeğin çakmasıyla zulümat alemi ölür. Karanlıklar kaçar. Her tarafı dolduran o zulümat birdenbire ortadan kaldırılır. Adem yani yokluk deryasına, denizine atılır. Ve ani olarak Berk'in ölümüyle de, şimşeğin sönmesiyle zulümat alemi tekrar dirilir. Şimşek çakında karanlık kaybolup gidiyor. Şimşek söndüğü zaman da karanlıklar tekrar dirilip yerine geliyor. Ve ovası geniş meydanı tekrar karanlıklar kaplar. Sanki berk şimşek söndüğü zaman alemi tamamen dumanıyla dolduran hakiki meçhul bir zulmet ateşi vücuda gelir ki gören adam sathi bir nazarla değil, nazarı iman ile, yani dikkatli bir nazarla dikkat edip baksın ve kudretin asar azametini, büyük eserlerini görsün. Sonra Sami, yani işiten kişi, münafıklar şu musibetin çıkmaz sokağına girdiklerinde ne gibi bir tedbirde bulundular diye kendi kendine düşünmeye başlarken Kur'an-ı Kerim düşünmeye ihtiyaç bırakmadan yec'alûne esâbi'ahum fî âzânihim mines-savâiki haderel mevt diye, ne demek? Yani bu ayet diyor ki şimşeklerin çakmasıyla ölmek korkusundan parmaklarını kulaklarına sokarlar diyor. <laughs> Allah Allah. Yani şimşek çaktığı, gök gürlediği zaman sen parmağını kulağına soksan ne olacak ya? Yıldırım düştüğü zaman senin parmağını kulağına sokmak seni kurtarmaz ki. Ama adamlar şaşkınlıklarından ölmeyeyim, aman yıldırım beni bulmasın diye parmağını kulağına sokuyor. Onlara bir melce, bir sığınak, bir kurtuluş çaresi kalmadığına işaret etmiştir.
Hatta boğulan adam denizin ortasında bir ot parçasına iltica ettiği gibi <laughs> yani boğulmak olan kişi bir yosun bulsa yosun, aman boğulmayayım diye yosuna sarılır. Ya yosuna tutunmaktan sen boğulmaktan kurtulamazsın ki. Tıpkı bu durum gibi bunlar da şaşkınlıklarından parmaklarının ucunu değil, parmaklarının tamamını kulaklarına sokuyorlar. Ölüm korkusundan, şaşkınlıklarından. Sanki onların musibetleri dehşet kırbacıyla kendi ellerine vuruyor. Onlar da acısından parmaklarını ceplerine değil, şaşkınlıklarından kulaklarına sokuyorlar. Münafıkların perişan hallerini böyle Cenab-ı Hak tarif ediyor. Hülasa saikanın yani yıldırımın isabetinden kurtulmak zannıyla yaptıkları şu eblehene ahmak hareketlerden onların ne oldukları anlaşılır. Yani münafıkların içine düştüğü akıl almaz perişan durumu Cenab-ı Hak böyle izah ederken onların bu dünya hayatında ne kadar şaşkın, akılsız mahluklar olduklarını, ilimle, mantıktan, akılla alakasız işler yaptıklarını Cenab-ı Hak bu tasvirleriyle, temsilleriyle, örnekleriyle ifade etmiş oluyor. Sonra yine sami'in yani ayetleri dinleyen kişinin zihnine gelir ki acaba bu musibet umumi midir yoksa onlara, münafıklara mı mahsustur diye soru akla geliyor. Buna karşı Kur'an-ı Kerim Vallahu muhitun bil kafirin demiştir. Yani Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır. Yani bu musibet onların nimetlere karşı yaptıkları küfranın, nankörlüğün cezasıdır, karşılığıdır. Allah onları bu musibetle tecziye eder, cezalandırır. Çünkü onlar cumhur için yani halk için vaz edilen, konulmuş olan kanunu ilahiyeden, Allah'ın koyduğu kanunlardan huruc etmişlerdir. Kaçmışlardır, dışına çıkmışlardır. Sonra Sami, Ra'dın şiddetine mukabil, gök gürültüsünün şiddetine mukabil, Berk'in, şimşeğin onlara bir faydası olmadı mı diye nefsiyle kendi kendine konuşurken Kur'an-ı Kerim yekâdül bergu yehtefu ebsâruhum. Onlar şimşekler çaktığı ve etraf aydınlandığı zaman yürürler, karanlık çöktüğü vakit dururlar.
Evet. Cümlesiyle berkin onlara bir faydası değil, şimşeğin onlara bir faydası değil, bilakis ışığıyla onların gözlerini hemen kör edecek kadar bir şiddet göstermektedir diye Sami'ye, dinleyen kişiye cevap vermiştir. Adeta raat, gök gürlemesi kulaklarına, berk şimşek de gözlerine ilanı husumet, yani düşmanlık ilan etmişlerdir gibi bir durum olmuş. Sami baktı ki raat ve berk, gök gürlemesi ve şimşek vesaire gibi kainatın eczası müttefikan hepsi birden onların, yani münafıkların aleyhinde olup onları itlaf etmek, telef etmek, öldürmek için birbirine yardım ediyorlar. Bunlara karşı onların ne yapacaklarını düşünmeye başladı ayeti dinleyen kişi. Kur'an-ı Kerim kullema edâ lehum meşev fihi ve izâ ezleme aleyhim gâmu. Yani biraz evvel okuduğum mana buydu. Onlar şimşekler çaktığı ve etraf aydınlandığı zaman işte birkaç adım yürürler, karanlık çöktüğü vakit dururlar diyor Cenab-ı Hak. Bu cümlesiyle onların hayret dairesinde, tereddüt içinde, şaşkın bir vaziyette yollarını görüp yola devam etmek için cüz'i bir fırsat beklemekte olduklarına ve berkin, şimşeğin ziyası ışığıyla yol göründüğü zaman devamından ümitsiz, mezbuhane bir harekete geçerek bir iki adım attıklarına fakat zulmet karanlık birdenbire istila ettiğinde şimşeğin ışığı birden gidince yerlerinde incimat etmiş, donup kalmış gibi bir vaziyette kaldıklarını işaretle cevap vermiştir. Yani Cenab-ı Hak aynı ayetlerle ayetleri okuyup dinleyen insanların zihinlerinde canlanan sorulara arka arkaya cevaplar verdiğini Üstad ifade ediyor. Sami, yani dinleyen kişi bu vaziyeti görünce suale geldi ve dedi: bu kadar tazipler, azaplar altında ezilmektense birdenbire ölüp gitmeleri veyahut bütün bütün sağır ve kör olmaları daha iyi değil midir diye sordu. Bunu hayat mı denir anlamına gelen bu düşünceye de Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ cümlesiyle cevap veriyor. Yani ne demek bu?
Onların ölümle azaptan ve ızdıraptan kurtulmaya istihkakları, yani hakları yoktur. Bunun için meşiyet-i ilahiye, Allah'ın iradesi, dilemesi onların ölümüne taalluk etmemiştir. Taalluk etseydi gözlerini kör, kulaklarını sağır etmeye taalluk ederdi. Burada taalluk etmiyor. Çünkü kanun-u ilahiyeden hariç kalan, yani Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de emir ve yasakları var, şer'i kanunlar. Bunun dışında kendisini bırakan adam, bu gibi bedbahtların gözleri, kulakları daima sağ kalsın ki azapları işitmekten ve akrepleri görmekten zevk alsınlar, yani titresinler diye Sami'ye dinleyen kişiye cevap vermiştir. Yani bu adamlar ne ölebiliyorlar ki kurtulsunlar, ne de normal bir hayat yaşamıyorlar ki, yani elektrik sandalyesine oturtulup kollarından, ayaklarından, alınlarından kelepçelenmiş, elektrik verildiği zaman zangır zangır titreyen, ızdırap ve acı içerisinde feryat figan eden adam konumunda hayatlarını sürsünler. Dünya hayatında azabını böyle çeksinler. O münafıklar ahiret diyarında da kafirlerin ve şeytanların da altındaki cehennemin en dibindeki tabakada sonsuza kadar yanmaya, azap çekmeye devam edecekler. Bu mesaj veriliyor. Sonra bu kıssanın ihtiva ettiği azamet ve kudret-i ilahi, Allah'ın büyüklüğü ve ilahi kudretiyle Cenab-ı Hakk'ın umum kainatta tasarruf sahibi olduğu ve bilhassa asar-ı kudretinden, Allah'ın kudret eserlerinden ra'd, gök gürlemesi, berk, şimşek çakması, sehap, o bulutların yaratılmış olması, bu mucizelerin görülmesiyle samice tahakkuk edince kainat heybetinin bir tecellisi ve bu musibetler de gazabının bir kahrolan zatın kudreti ne kadar büyüktür. Sübhanallah diye tesbihata başlamıştır. Yani bu ayetleri dinleyen kişi, mümin. Kur'an-ı Kerim'de onu tasdiken İnnallaha ala külli şeyin kadir. Muhakkak Allah ne diyor? Şüphesiz Allah her şeye kadirdir diye bu ayetleri okuyup bu manaları düşünen, dinleyen mümine de muhakkak Allah her şeye kadirdir diye Bu şekilde ayetler tamamlanmış. Bundan sonra bu okumuş olduğumuz mealini Bediüzzaman'dan dinlediğimiz, tefsirini anlamaya çalıştığımız bu ayetlerin ihtiva ettiği, içinde barındırdığı cümlelerin heyetlerindeki münasebetlere gelince diye bir konu geldi. Yani daha evvel de söyledik. Üstad Hazretleri her bir ayetin önceki ve sonraki ayetlerle münasebet bağlarını bulduktan sonra, ifade ettikten sonra bir de her bir ayetin içindeki kelimeleri mikroskopla, mercekle bakar gibi daha ince ve derin manalarını anlatıyor. Öyle yaparak geliyorduk zaten Üstad'dan dinleyerek. Ama ev kesayyibindeki ev kelimesiyle başlayan bu açıklamaları yarın akşam kaldığımız yerde inşallah devam etmek düşüncesiyle şimdilik dersimize nokta koymuş olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.